Aşağıda yeryüzünde nüfus dağılışını etkileyen doğal ve beşeri faktörler karışık olarak verilmiştir. Bu faktörleri örnekteki gibi çizgilerle eşleştiriniz. Ki burada verilen özellikleri doğal mı, beşeri mi olduğunu dediğimiz gibi oklarla eşleştireceğiz. Buna göre iklim doğal, sanayi beşeri, ulaşım beşeri, yer şekilleri doğal, beşeri faaliyetler zaten beşeri geçiyor, beşeri, yükselti ve eğim, okyanus ve deniz e, kıyıları doğal, madencilik e, faaliyetleri, siyasi nedenler, nüfus politikaları, tarihi ve dini nedenler, göçler beşeri, su kaynakları zaten doğal özellikler içerisindeydi. Ticaret beşeri, toprak özellikleri doğal, e, doğal kökenli afetler yine doğal, tarım ve turizm ise insan faaliyetlerini içerdiği için beşeri özellikleri oluşturmaktadır. Aşağıdaki haritada yeryüzünde nüfusun dağılışı gösterilmiştir. Haritayı inceleyerek soruları cevaplayınız. Haritada numaralandırılmış yerlerin adlarını ve bu yerlerde nüfusun seyrek olmasının nedenlerini yazınız. Şimdi Amazon havzasına baktığımızda bir numarayla gösterilmiş. Bir numarayla gösterilen Amazon havzasında aşırı sıcak ve nemden dolayı nüfuslanma oldukça azdır ve sık ormanlar, balta girmemiş ormanlar söz konusudur. iki numara Sahra Çölü ki kuraklıktan dolayı nüfuslanma seyrek, az. Sibirya çok soğuk olduğu için üç numarada verilmiş. Orta Avustralya çöllerle kaplı, yine çöl olduğu için sıcaklık ve kuraklık dikkate alınabilir. Namibya yine kuraklık ve çöl durumu dikkate alınabilmektedir. Nüfusun yoğun olduğu yerler ise burada harflerle belirtilmiş. A, B, C, D ve E harflerine baktığımızda A'da New York ki burada sanayi ve ticaret gelişmiş. B'de Los Angeles ki bu alanda yine sanayi ticaret gelişmiş. Nil Deltası verilmiş. C'de tarım, verimli tarım alanları buna bağlı olarak nüfuslanmış. Hindistan'da verimli tarım alanları D ile gösterilmiş. Çin'de sanayi ve ticareti dikkate almak mümkündür. Türkiye'de nüfus dağılışını gösteren aşağıdaki haritayı inceleyerek soruları cevaplayınız. Haritada numaralandırılarak gösterilen iller hangileridir? Buralarda nüfusun yoğun olmasının nedeni nelerdir? Yine rakamlarla belirtilmiş. Bir numarayla başlarsak İstanbul, iş olanakları, sanayi, ticaret, turizm. Bunun yanında İzmir, liman şehri olması, tarım, iklimin uygun olması. Diğer taraftan Ankara üç numarayla gösterilmiş, idari şehir olması. Bunun yanında özellikle burada tarım ve sanayi. Trabzon'da ticaret ve liman özelliği, Gaziantep'te ticaret olanakları, ulaşımın gelişmesi gibi faktörler dikkate alınabilir. Haritada K, L, M ve N ile gösterilen yuvarlak içine alınan iller hangileridir? Bu illerde nüfusun seyrek olmasının sebebi nedir? K ile belirtilen şehrimiz Tunceli, engebeli arazi, iklimin çok uygun olmaması. Diğer taraftan L ile gösterilen Bingöl, yer şekillerinin yine engebeli olması. Bayburt M ile gösterilmiş dağlık arazi yine dikkate alınabilir. N ile gösterilen Ardahan, elverişsiz iklim koşulları, sıcaklık ortalamanın düşük olması şeklinde dikkate alabiliriz.
Aşağıda dünyada nüfus dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. Haritada A, B ve C ile gösterilen ülkeler hangileridir? Şimdi A'ya baktığımızda Hindistan'ı görüyoruz. B'ye baktığımızda Avrupa'da Almanya verilmiş ve yine Afrika'da en fazla nüfusun bulunduğu Nijerya C ile gösterilmiş. Aşağıda dünyada nüfus dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. Bu ülkelerde nüfus yoğunluğu hakkında ne söylenebilir? Özellikle Hindistan, bunun dışında Çin e, gibi ülkelerde nüfus yoğunluğunun oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü renklerin özellikle koyu kırmızı şeklinde olması ve açığa doğru gittiğinde azalması yoğunluğun bu şekilde yorumlanabilir ki buradaki e, ölçekte de verilmiş. Örneğin daha koyu kırmızıya yakın renklerde bin ve üstü nüfus yoğunluğu dikkate alınmıştır. Aşağıda dünyada nüfus dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. Bu ülkelerin gelişmişlik durumlarıyla nüfus yoğunlukları arasında bir bağlantıdan söz edilebilir mi? Özellikle nüfus yoğunluğunu bulmak için toplam nüfusu yüz ölçümüne bölüyoruz. Bazı ülkeler gelişmemesine rağmen yüz ölçümü küçük olduğu için yoğunluk fazla çıkıyor. Yani nüfus yoğunluğuyla gelişmişlik hakkında bir bağlantı kurulamaz. Yani söz edilemez böyle bir bağlantıdan. Dediğimiz gibi bazı ülkeler yüz ölçümünün küçük olmasından dolayı nüfus yoğunluğu fazla olan ülkeler olduğu için bunun sanayiyle ya da ticaretle ya da gelişmişlikle bir alakası yoktur. Aşağıda dünyada nüfus dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. Haritada K, L ve M ülkelerinden hangisinde nüfus yoğunluğu daha azdır? Bu ülke hangisidir? Ki K'da verilen Kanada, L'de verilen Rusya, M'de verilen ise Avustralya'dır. Bunlara göre daha açık renkte olan ve dünyada da yine e, kıta olarak en az nüfus yoğunluğuna sahip olan M'de verilmiş Avustralya'dır. Ki burada hem nüfusun az olması hem de oradaki büyük bir kısmın çölle kaplı olması nüfus yoğunluğunun az olmasında etkili olan faktörler arasında sayılabilir. Aşağıda dünyada nüfus dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. K ve L ülkelerinin nüfus yoğunluklarının az olmasındaki doğal faktörler aynı mıdır? K ve L özellikle kuzeyde soğuk olan ülkelerdir. K Kanada, L ise Rusya'dır. Ve buradaki iklimin soğuk olması nüfusları ya da nüfus miktarlarını etkilemiştir. Bunun yanında özellikle yüz ölçümlerinin de fazla olması, iklimin olumsuz olması gibi faktörleri de e, bunun yanında dikkate almak mümkündür. Aşağıda verilen dünya nüfus dağılışını gösteren haritada soru işaretiyle gösterilen alandaki ülke hangisidir? Bu ülkede nüfus yoğunluğunun fazla olmasının nedenleri nelerdir? Ki bu soru işaretiyle verilen ülkemiz Japonya'dır. Japonya'da ülkenin yüz ölçümü küçük olduğundan nüfus artış hızı son yıllarda azalmasına rağmen nüfus yoğunluğu fazla çıkmaktadır. Yani çok fazla nüfus artmamasına rağmen oradaki e, ülkenin yani Japonya'nın yüz ölçümü küçük olduğu için yoğunluğun fazla olduğunu söylemek mümkündür. Çünkü biz yoğunluğu bulmak için toplam nüfusu yüz ölçümüne bölmekteyiz.
Aşağıdaki haritada taranarak gösterilen yerlerin adını, bu yerlerde nüfusun sık mı yoksa seyrek mi olduğunu belirtiniz. Bu durumun nedenlerini açıklayınız. Bir numaraya baktığımızda Yıldız Dağları kısmı verilmiş. Nüfusu seyrek çünkü dağlık, engebeli bir arazi. İki numaraya baktığımızda Bursa verilmiş. Sık nüfuslu bir alan, tarım, ticaret, turizm, e, sanayi gibi birçok faaliyetin geliştiğini söyleyebiliriz. Ulaşım da gelişmiş. üç numaraya baktığımızda İzmir sık nüfuslu, liman şehri, tarım gelişmiş, ticaret, turizm, ulaşım faktörünü dikkate almak mümkündür. dört numaraya baktığımızda Menteşe seyrek nüfuslu çünkü dağlık, engebeli arazi. beş numara Eskişehir sık nüfuslu, ulaşım gelişmiş, ticaret gelişmiş, sanayi yine dikkate alınabilir. altı numara Küre Dağları seyrek nüfuslu, dağlık ve engebeli olması dikkate alınabilir seyrek olmasında. yedi numara Samsun sık nüfuslu, ulaşım, liman, verimli delta, tarım da gelişmiş. sekiz numara Tuz Gölü çevresi seyrek nüfuslu, kuraklık dikkate alınıyor. dokuz numara Taşeli Platosu seyrek karstik arazinin varlığı. on numara Çukurova sık nüfuslu, verimli tarım alanları. Doğu Karadeniz verilmiş on birde seyrek nüfuslu kısmı iç kısma doğru, kıyı sık nüfusludur, bunu es geçmemek lazım. Ulaşım zorluğu ve dağlık alanlar içeriye doğru. on ikide ise Hakkari seyrek nüfuslu dağlık alan yer şekilleri dikkate alınabilir.